Kanka gel bir de Boğaziçi Bilişim Ödülleri'ne bakalım.
Bakalım.
Evet, yılın en iyi yerli podcast'i. Kendine iyi davran Beyhan Budak. Kularsız Entellik Mesut Süre ile Rabarba.
Ya sen, oğlum burada bakacağımıza bak şimdi, kasma boşuna sen.
Bugün de bugün.
Burada neye bakıyoruz onu söyle.
<laughs> Ben Mesut Rabarba'yı ben YouTube'dan gördüm, o yüzden ona veriyorum. <laughs> Ben Mesut Rabarba'yı seçtim. Onu gördüm çünkü bir kere. Sosyal medyaya en etkin kullanan marka. Hepsi burada. Netflix, Red Bull, Turkish Airlines, Trendyol, Yemek Sepeti. Kanka hepsi burada seçip bir sponsorluk mu dilenecek? <laughs>
Galiba ben Red Bull diyeceğim ya. En etkili etkin diyor yani.
Her alanında.
Red Bull oğlum çok etkinlik yapıp çok güzel videolar paylaşıyor. Ben Red Bull'u sayfayı video
Ama Netflix'in de bir ton, bak Netflix'in de bir ton içeriği Twitter'da falan filan şey oldu.
olmaz.
Ne diyorsun? Red Bull mu?
Oğlum ayrı içerik çıkarıyor bence Red Bull.
Orospu o buzdolabından istiyorsun değil mi sen? <laughs> O yüzden. Ben de istiyorum.
Ben o buzdolabı iki tane bize yollayın.
Ben de Red Bull diyorum o yüzden. İki tane yollayın, her sene verelim buraya.
Red Bull verelim bak. Nasıl?
<laughs> Her sene bizden iki oy garantisi var ya bu işin. Yılın en iyi market servisi uygulaması.
Ben oraya cevap vermeyeyim. İki marka deli de benim sponsorluk oluyor da. <laughs> Çağrı senin.
Getir var. Bana bir var. Ben bir maillerimi bir kontrol edeyim, ondan sonra cevaplayalım buraya. <laughs> Bakıyorum, he tamam bana bir. <laughs> Valla kanka bence ikisi de güzel. İnşallah bu pandemi günlerinde gerçekten ilaç gibi bence iki uygulamada. Hakikaten ilk etapta böyle yani Getir'in çok fazla çalıştığını biliyorum bu konuda. Uzun dönemdir. Bana bir de bomba gibi giriş yaptı. Yemek sepeti ile beraber oldukları için ben bana bir diyorum. Yılın en iyi teknolojik girişimi. Bunu amına koyayım, bunu ne bilir ya bu Kemal.
Bura belli ya. Bura belli oğlum bura.
Burası ben müzik geçtiği için makro müzik diyorum. İtirazın var mı?
Aynı şeyi düşünmüşüz. İçinde müzik geçtiği için. Belki müzikle alakası yok ama.
Müzik geçtiği için makro müzik diyorum. Aynen. Yılın en iyi PC markası. Yılmaz abi yok. <laughs>
<laughs> PC markası diyor oğlum.
Fikrimi belirtmek istiyorum. <laughs> Yılmaz abi markadır oğlum. Sen ne diyorsun amına koyayım?
<laughs>
<laughs> O en büyük markadır yani. Evet. Asus, Dell.
Burada ben galiba
Ben burada arkadaşlar ben Acer demek istiyorum.
yani
Hem kendisi bizim sponsorumuz.
para almış.
Acer Predator özellikle yeni oyun PC'siyle bomba gibi geldiğini düşünüyorum. Yılın en iyi PC markasında Acer'ın Nitro serisi de çok gitti ve sevildi. Burada fikrimi belirtmek istiyorum deyip Acer demek istiyorum.
Sildin şu an. Altı markayı sildin. Bir yıl boyunca yok onlar.
Ama <laughs> 2021'de geldiği için <laughs> buradan da tüm markalara da teşekkür ediyorum. Ne diyorsun hakikaten ya? Asus, Dell, Huawei, Lenovo, Monster, MSI.
Kes mi?
Yılın en iyi PC markası zaten teknolojiyi birlikte götürdükleri için ve hepsi artık kendini teknolojik anlamda kanıtlayamayacağı, yani sonda olduğu için bence müşterisine en çok önem veren ve onların
Sesin yine azaldı lan senin.
dur daha azalmaya başlayacak oğlum cevabımı verirken.
<laughs> Köşeler gidiyor mu yavaş yavaş?
<chuckles>
Okan abi mi geldi? Abi hoş geldin. Ne diyoruz abi? BBL olarak <laughs> ne işaretliyoruz? <laughs>
Burada fikrimi belirtmek istemiyorum ben.
Bir şey yapsana.
Çünkü
Ben <laughs> burada biz hangisine veriyoruz abi?
buraya bence fikrimizi belirtmememiz lazım Çağrı.
Evet.
Çünkü birden fazla burada markayla sponsorluk çalışmamız oluyor. Çok yanlı bakıyor olacağız.
O zaman şöyle yapalım.
Şimdi adamlar da para vermedi diye.
Hangisiyle çalışmamız olmuyor? Hangisiyle çalışmamız olmuyor? Olmadı.
Biz Huawei ile daha hiç çalışmadık mesela.
O zaman Huawei'ye ben buradan oy veriyorum.
Harbiden vere onlar da değil mi?
Bekleyelim.
Pazara bir giriş.
2021'de Huawei'ye de gelsin. <laughs> Oğlum biraz stratejik oynamak da lazım yani bu oyunu. Yılın en iyi e-spor takımı. Evet, burada BBL var.
Ben burada
Five Ronin, Big Boss Life, Futbolist, Sangal, Supermassive, İstanbul Wild Cards. Wild Cards.
fikrimi belirtmek istemiyorum ben burada.
<laughs> Evet.
BBL baba, BBL burada.
Bu soru kolaydı. Yılın en iyi mobil bankacılık uygulaması. Vallahi şöyle çok kullanamadım yani açıkçası.
<chuckles> Ben <unintelligible> ben hepsini kullanıyorum.
Kemal daha iyi cevaplar bunu. Yüklü miktarda hangisine daha iyi transferler yapılıyor? <laughs> Hangisinin kredi limitleri daha fazlaysa onu seçelim diye düşünüyorum. <laughs>
Yani burada
Ben garantiden kredi çekmeye çalıştım, vermediler de o yüzden ön yargılıyım birazcık.
Garanti bana yolladı. Garantiyi şey yapabiliriz yani.
<laughs> Ama galiba Enpara ya. Öğrenci kardeşlerimizden hiç kesinti falan yapmıyor ya. Yani kimseden yapmıyor ve internet aleminde de en çok kullanılan Enpara'dır yani. Reon'da falan hep Enpara üzerinden döner. Ve tıks diye transfer gerçekleşir. Çiftlik Bank yok kanka.
Empara.
Onu geçen senelerde gelmiş olsa işaretlerdik. Orada da 4 tane koyunum var. <laughs> Onu da bekliyorum yani dönecek diye. Enpara dedim burada. Yılın en iyi teknolojik içerik sitesi.
De bakalım.
Chip Online, Log, Technopat, TeknoGuest, TeknoSeyir, Web Tekno.
Hiç vallahi takılmıyorum ki şeylerde. Webtekno'nun YouTube'unu izliyorum.
Yani ben Kurtlar Vadisi, GTA Vice City Kurtlar Vadisi Pekin'i ben Technopat'ta <laughs> okudum.
Ya öyle değil amına koyayım ya.
<laughs> Galiba Web Tekno veya Chip Online gibi geldi veya Technopat da olur. TeknoSeyir de güzel.
Çip'in dergilerini mesela alıyordum.
Evet, dergi döneminde Chip çok iddialıydı. Web Tekno diyorum ya.
Webtekno'nun YouTube'da.
Yılın en bağımsız haber uygulaması.
<chuckles> Fikrimi belirtmek istemiyorum.
A Haber yok. <laughs> Bundle diyorum. Tutuklanmadan. <laughs> Tutuklanmadan son oyun vereyim.
<laughs>
Bundle. <laughs> En iyi yerli mobil uygulama. Bip, Dolap, Faladdin, Kunduz, Pep App, Wallscreen, Hi.
Hakim değilim kanka. Dolap galiba, Dolap bir tık burada önüne şey biliyor musun? İkinci el ürünlerini falan satıyor.
Evet biliyorum. Dolabı biliyorum.
O değil mi Dolap?
Ben de dolap diyorum. Dolap.
Bir mesela duyduysak ulaşmışsa demek ki ayrı bir şeyleri var.
Evet. Yılın en iyi konferans uygulaması. Microsoft Teams, Zoom, Bağlan, Google Meet. Valla konferans ama şöyle.
Zoom burada bu yıl bayağı şey yaptı ya.
Birebir görüşmelerde Google Meet'i bayağı kullandık. Ama Zoom'da geçen daha content yaptık ve önümüzdeki contentleri de ben Zoom'a yıllık ödeme yaptığım için mecbur yapacağım yani. Content üretmek zorundayım bir sene boyunca. Hani oraya da 100 dolar mı ne ödedim?
Bir de bu yılın olayıydı yani Google Meet mesela. Uzun zamandır Google Meet'ti bence ama
Evet, Zoom diyorum ben de. Zoom diyorum. <clears throat> Yılın en iyi bilgilendirme kanalı. Bilim Fili, Doğruluk Payı, Evrim Ağacı, Limon Haber, Teyit, Yalan Savar. Bunlara da hakim değilim.
burada Cahil Cühela niye yok burada?
Teyit diyorum. Teyit ediyorlardır. Kafasıyla. Sosyal medyayı en etkin kullanan ünlü. Aslı İnandık, Danilo Zanna, Haluk Levent, Mert Fırat, Pelin Akil, Altan, Zeynep Bastık. 5 saniyeniz var.
Haluk Levent ya bence.
Sosyal medya en etkin diyor. Evet. Haluk Levent. Etki olarak büyük bir geri dönüşle kullanıyor çünkü. En iyi yerli dijital oyun. Critical Strike ne lan? Yeni oyun mu?
Ya burada Mount & Blade 2 alır bence.
Ha?
Bilmiyorum kanka. Yani Critical In Silence. In Silence'ı biliyorum.
In Silence da yerli.
Kafa topunu biliyorum.
Geçen oynadık hatta In Silence'ı.
Evet.
Bence çok iyiydi. Bayağı keyifli bir gerilim oyunuydu yani.
Aa, yani MB2 bayağıdır beklenip bu yıl çıkanlardan ya.
Korku.
Yani bu yıl
Mihrap Ünal 352 kişiyle bizi raidlemiş.
alır gibi geliyor.
Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Galiba Mount & Blade ya.
Yani en büyüğü oydu galiba yapılan yapımlarda.
Yılın en iyi bilgisayar ekipman markası. BenQ, HyperX, Logitech, Rampage, Razer, SteelSeries.
Ekipman diyor.
Evet.
He.
Şimdi şöyle, Razer'ın da kulaklığı var, mouse'u var, klavyesi var.
Bilmiyorum, çok kişisel tercih. Sen neyi diyorsun? Bence çok kişisel bir tercih çünkü.
Ben kişisel bir tercih ama yani SteelSeries tarafı biraz daha bende çok küçük bir tık önde gibi geldi bana da.
Bana da bu yıl öyle geliyor ama böyle
Bana SteelSeries geliyor. Bir tane de klavye. <laughs>
ya hepsinin bir eksiği var gibi geliyor bana. Ama SteelSeries bu yıl klavyeyi falan da yeniledi ya.
Yani benim yaptığım işte, evet klavyesi falan da yenilendi. İşte ama biraz da fiyat performans da bakmak mı lazım mı?
SteelSeries pahalı mesela.
SteelSeries bir tık pahalı. Neyse SteelSeries'e verdim. Aha, yılın en iyi yayıncısı. Elraenn, pqueen, Easter Gamers, kendine müzisyen, videoyu Wtcn. Burada ben yokum. Boğaziçi Bilişim Ödülleri'nde. Puanım yetmedi. İnşallah önümüzdeki sene daha çok çalışıp buraya gideceğim. <laughs> Evet. Yılın en iyi yayıncısı. Ne? Tek soru, tek cevap. Yılın en iyi yayıncısı.
Yılın en iyi yayıncısı na ben fikrimi belirtmek istemiyorum çünkü adaylar arasındayım. Kendime aynada günde 2 saat biri bakan olarak.
Sen olmazsan.
<laughs>
Sen olmazsan.
Ben olmazsam
Ya da kim alır diye düşün ya. Boğaziçi kime vermiştir bu ödülü diye düşün yani. Boğaziçi Bilişim Ödülleri'nde
bence Elraenn alır bu. Geçen yıl Ferit mi almıştı?
geçen yıl Ferit aldı diye hatırlıyorum ben.
Ben de Ferit aldı diye hatırlıyorum. Yani bu yıl bence Elraenn, pqueen alabilir. Mesela kadın bir yayıncı en çok oyu da alabilir yani. Çünkü fark yaratanlar şurada hani altılı arasında baktığında
Ya şöyle burada herkes bu ödüle çok yakın bence. Ama ben kardeşim kendine müzisyene almasını da istediğim için.
hesabı verme oğlum. Taraf taraf oluruz oğlum. Taraf oluruz.
Ya taraflı olmak zorundayız kanka şimdi. Yani burada hani anladın mı? Yani şimdi nasıl taraf olayım? Wtcn da var, Tukan da var, pqueen de var, anladın mı? Hepsi arkadaşımız. Ama
O oya basarsan senin bugün alt dudağını ısırırım ya, öyle söyleyeyim yani.
<laughs> o zaman söz ver basayım o zaman. <laughs> Hep diyorsun diyorsun yapmıyorsun ondan sonra.
<laughs>
Boğaziçi'ne gitmeden önce de bu ödülü alırsan kanka hemen mi hızlandırılmış eğitim? <laughs> Hemen mi hızlandırılmış eğitim alırız.
Yok lan yok, çaktırma, o şey yapıyorum ben. Söyleşiye gitmedik mi biz? Gittik Boğaziçi'ne galiba daha önce. Söyleşide profesör gibi konuşuyorum Çağrı.
Gittiniz. Burada Jahrein yok bir de, evet. Burada halktan fikrimi belirtmek istiyorum tarafından basıp getirtebiliyorsunuz tabii ki.
Aa, Unlost mu almıştı lan geçen sene? Galiba Unlost almıştı.
Anladım.
Öyle hatırladım birden.
Ferit de artık ödüllere doydum modunda ya birazcık. Yoksa Ferit de bu sene oğlum acayip izlettiler ya. Her şeyi fazla izlettiler oğlum yani.
Kanka yani artık çok sıkıntı o ya. Diyorum ya yani nereden nasıl?
Sen de o kategoridesin. Pelin de o kategoride. Yani izlenme ise eğer buradaki başarıdan kastımız.
Ha, fikrimi belirtmek istemiyorum yazıyormuş lan burada. Ben de buradan yeni bir aday çıkarttım.
Dedim ya oğlum.
Ha. Fikrimi belirtmek istemiyorum. Ben Kemal'e verdim. Kardeşim şimdi oyunun yıldızlarında üzülürse buradan alsın diye verdim.
Bak.
<laughs> Bir sene daha oranın acısını yaşayamayız yani, anladın mı?
<laughs> <laughs>
<laughs> Yılın en iyi YouTube içerik üreticisi Ruhi Çenet, Barış Özcan, filme gitmeden önce Flu TV, Mendebur Lemur, Lemur Bana Göre TV.
Ben en çok burada Barış Özcan'ı izledim bu sene.
Barış Özcan okey. Filme gitmeden önce de bence burada çok ciddi bir aday ya. Gerçekten. Ben de ön yargılıydım falan filan böyle kanal isminden dolayı falan böyle hani. Ama birkaç kere baktım böyle gerçekten çok başarılı bir içerik sunduğunu gördüm yani. Bayağı filmle alakalı ilgilenen insanlar için çok iyi.
Bence de güzel.
Ama Barış abi de şimdi her alanda üretiyor ya. Kafa farklı yani. Yılın en iyi internet servis sağlayıcısı Kablonet, Millenicom, Turkcell Süper Online, Türknet, Türk Telekom, Vodafone Net.
Ben memnunum.
Ne kullanıyorsun?
Süper Online kullanıyorum. Memnunum ama bir sponsorluğum yok. Ama kendim memnunum. Başka kişilerin sıkıntı yaşadığını biliyorum yani.
Ben Türk Telekom kullanıyorum. Başka alternatifim olmadığı için Türk Telekom kullanıyorum. Ve memnun gibiyim yani. Çok kötü değil. Kötü değil aslında yani.
Ya Süper Online çok pahalı ama çok yani.
Stabil. Süper Online pahalı.
Reel pahalı. Ben mesela 1000 megabit internet.
Millenicom'u önceden kullandım.
Sen kaç para ödüyorsun?
Millenicom'u ben 300 lira.
Neye? Kaça kaç?
100'e 8.
Mesela 1000'e 20 ben de 1000 lira ödüyorum. Yani pahalı. İkisi de pahalı bence.
Evet. Pahalı. Normalde ben 150 liraya anlaşmıştım. 350'den aşağı gelmiyor ama bana. Hep, her ay fatura 350 geliyor. Ben fikrimi belirtmek istemiyorum. Sert konuşurum diye geçiyorum burayı falan.
<laughs>
<laughs> Yılın en iyi e-ticaret sitesi. Amazon, Çiçek Sepeti gitti gidiyor. Hepsi burada. Sahibinden Trendyol.
Tarafımız belli aga. Burada Çağrı.
Ben bu sene <laughs> ben şunu diyebilirim ki gönül rahatlığıyla Amazon.com.tr de bu sene bomba gibi geldi demek istiyorum.
Aralık ayındayız.
O yüzden buradan sevgili Amazon yetkililerine de sesleniyorum.
Hoş geldiniz.
Her ne yapıyorsanız yapmaya devam edin çocuklar.
Konseptine gelemediğim yayıncı vs Kemal kardeşim ve Kemal kardeşim selamlar, iyi yayınlar demiş Pqueen Hanım. Pelin Hanım biz en iyi kadın yayıncıyı biz Kemal'e uygun görüyoruz.
VS.
Siz de orada kudurun. <laughs> Çatlayın inşallah.
Gelin bu sene IRL'i sen al. Kadını ben alayım.
<laughs> Şunu bir netleştirelim hakikaten ya.
Bu sene öyle bir şey yapalım.
<laughs> Amazon. <laughs> Ben de ona uygun görüyorum. Aa ne dedi? Oo. Oha, drama var şu anda Kemal. Ne düşünüyorsun?
Neyi? Ne dedi? Okuyamadım.
Gitsin saçlarını örsün o dedi. <laughs> Belki o zaman alır dedi.
Saçlarını örsün. Bir erkek olarak kadın da arkadaşlarım var benim Çağrı.
He.
Kadın olmak da benim için bir gururdur yani, onu da söyleyeyim.
Ve buna ödülü verin amına koyayım da <laughs> bu bitsin artık. <laughs> Yoksa bunun duyarı bitmez aga yani, onu söyleyeyim yani. Dedi ki zirvedeyim duyamıyorum. <laughs> Allah'ım inşallah Kemal'le kavga ederim dedi. Pelin inşallah edersiniz, ben de kavga panorama yapayım ben de o zaman. Bir tane content sıçayım. <laughs> Kim ne dedi, detaylar nelerdi.
<laughs>
Hangi yayıncı kimin tarafında falan, o da bana kazandırır çünkü.
Yok, ben kimseyle ben etmek istemiyorum kimseyle.
<laughs> O zaman en iyi akıllı telefon markasını en çok övülen marka olarak Huawei diyorum ben. Xiaomi övüldü, pardon, Xiaomi. Xiaomi'si olan bir tanıdığınız varsa gün içerisinde sürekli
Burada niye Apple yok lan?
En iyi akıllı telefon markası Apple yok aga.
Allah Allah.
Benim var Xiaomi 10 numara telefon.
<laughs> Bu ip ne her gün övüyor bana, Xiaomi övüyor amına koyayım, verdim amına koyayım Samet.
<clears throat> Bu şarj aleti vermiyor diye değil mi buraya? <laughs>
Aha, oy kullandığınız için teşekkür ederiz. Kazananlar ve daha fazla için Boğaziçi Bilişim Ödülleri. Ha, ne zaman belli oluyor yani bunlar? Bunlar daha belli olur. Bu sene peki bir şey söyleyeceğim. Acaba bu şey ödülleri, oyunun yıldızları falan filan online mı olacak yani? Korona falan var ya. Nasıl olacak?